Rabbimiz kutsal kitabında buyuruyor ki, savaşta onları siz öldürmediniz. Onları Allah öldürdü. Attığında da sen atmadın. Allah attı. Bunu da müminleri güzel bir imtihanla sınamak için yaptı. Allah her şeyi işitmekte, her şeyi bilmektedir. Bizler Oğuz'un erleri zalimden döktüğü kanın, aldığı canın hesabını sormak için buradayız. Bilinsin ki Türk eri kanını yerde komaz. Bir kanına 99 kan eyler. Gayrı mancınıklar kaleyi dönsün. Mancınıklar! Ya Allah!
Beyim, mühim bir mesele vardır.
Neymiş de hele?
Beyim, Akçahatun bugün bizim birliğin iaşesini getirdi. Sonrasında arabayı da orada bırakarak gözden kayboldu. Mühim bir mesele daha vardır beyim. Çağrı Bey obadan bir alp göndermiş. Hasan Bey'i merak etmişler. Sordum soruşturdum. Komutan Herve'nin birliği kuşatmayı yardığı esnada Hasan Bey de oradaymış. Yaralı erlerden biri kendine gelince söyledi. Hasan Bey'i onların arabasına tutunup kaleye giderken görmüş.